Günaydın. Endeks haftanın ilk işlem gününü yüzde iki virgül kırk dokuz artış ile yedi bin sekiz yüz on sekiz virgül seksen dokuz puandan tamamladı. Gün içi işlemlerde en yüksek yedi bin sekiz yüz yirmi dört, en düşük yedi bin altı yüz altmış yedi test edildi. Günlük işlem hacmi ise doksan beş milyar T L ile Cuma gününe göre yüzde otuz yedi virgül elli altı artış kaydetti. Dün yabancı kurum raporunda Türkiye'nin izlediği ortodoks politikalara ilişkin pozitif görüş ve bankalar ile ilgili al tavsiyesinin yenilenmesi bankacılık sektöründe güçlü yükselişe neden oldu. Günü yüzde sekiz virgül doksan bir primle tamamlayan bankacılık endeksini yüzde iki virgül otuz beş artış ile holding endeksi takip etti. Sanayi endeksinde yüzde sıfır virgül elli üç artış kaydedildi. Bankacılık endeksinde hafta içi işlemlerde beş haftalık ağırlıklı ortalama üzerinde yükseliş güç kazandı. Bankacılık endeksinde yukarı yönlü hareketlerde dokuz bin beş yüz lira üzerinde tutunumlar ile tarihi zirve hedeflenebilir. Olası geri çekilmelerde trend dönüşümünün olmaması için beş günlük ağırlıklı ortalama üzerinde kalınması önemli bulunmaktadır. Yeni haftaya beş haftalık ağırlıklı ortalamanın bulunduğu yedi bin altı yüz elli dokuzun yukarı yönde aşılmasıyla başlayan endekste yükseliş hız kazandı. Bankacılık endeksinin öncülük ettiği yükseliş hareketiyle yedi bin sekiz yüz direnci test edildi. Endekste sekiz bin yüz elli tepe noktasından başlayan üç aylık alçalan trend kanalı ve yüz günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu yedi bin sekiz yüz yedi bin sekiz yüz on yedi bölgesi üzerinde kapanış alınması teknik görünüm açısından olumlu değerlendirilebilir. Endekste yaklaşık üç aydır yedi bin dört yüz sekiz bin yüz bandında süregelen sıkışık seyir sekiz bin direncinin yukarı yönlü geçilmesiyle aşılabilir. Olası geri çekilmelerde yirmi iki günlük ağırlıklı ortalama ve yedi bin dört yüz destekleri izlenebilir. yedi bin dört yüz desteğinin aşağısında satış baskısında artış gözlenebilir. Teknik göstergelerden M A C D'de Cuma günü başlayan yukarı yönlü hareketler ile negatif yönde kalınmasına karşın al konumuna geçildi. Haftalık bazda ise M A C D'de pozitif alanda kalınsa da sat konumu iki buçuk aydır devam etmektedir. Kısa vadeli teknik göstergelerden momentum yüz çizgisinin yukarısında ve yükselişi destekler konumda bulunmaktadır. Diğer teknik göstergelerde pozitif yönelim gözlenmektedir. BIST yüz endeksinde yeni güne pozitif yönde başlamasını beklemekteyiz. Endekste yedi bin sekiz yüz elli, sekiz bin direnç, yedi bin altı yüz elli destek olarak takip edilebilir. Teknik takip listemizde bugün Aksen, Bimaş, Koç Holding, Türk Hava Yolları ve Vakıfbank yer almakta. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.